Evrenin en temel kurallarından biri şudur. Kütle pozitiftir. Bir şey ne kadar ağırsa o kadar çok kütlesi vardır. Bu Newton'dan beri tartışmasız kabul ettiğimiz bir gerçek. Ta ki negatif kütle fikri ortaya çıkana kadar. Negatif kütle, kulağa bilim kurgu gibi gelse de teorik olarak mümkün. Peki ne kadar mümkün? Normal bir nesneyi ittiğinizde uyguladığınız kuvvet yönünde hızlanır. Negatif kütleli bir madde tam tersi yönünde sana doğru gelir. Yani fizik kuralları tersine dönmüş gibi davranır. 2017 yılında Washington Üniversitesi'ndeki bilim insanları süper soğutulmuş rubidyum atomlarını kullanarak bu etkiyi taklit edecek bir sistem yarattılar. Atomlar mutlak sıfıra yakın sıcaklıklara kadar soğutulduğunda Bose-Einstein yoğunlaşması denen egzotik bir madde haline geliyor. Bu noktada negatif kütle benzeri davranış gözlemlendi. Atomlar kendilerini itebilen kuvvetten kaçmak yerine ona doğru hareket etti. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer negatif kütle doğada gerçekten varsa, evrende bilmediğimiz türde gezegenler, yıldızlar veya kara delikler olabilir. Ayrıca bu özellik, neredeyse hiç enerji harcamadan hareket edebilen araçların geliştirilmesinde kullanılabilir. Hayal edin, uzayda itiş gücü olmadan kendi kendine hızlanan bir gemi. Bugün hala bu maddenin gerçekten var olup olmadığını bilmiyoruz. Ama eğer bir gün doğrulanırsa, fizik yasalarını yeniden yazmamız gerekecek. Çünkü negatif kütle, evrenin nasıl işlediğine dair bildiğimiz her şeyi alt üst eder. Daha fazla video için takip et.